Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Age of History ikide Büyük Selçuklu İmparatorluğu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde ne yapmıştık? Geçen bölümde Arabistan Yarımadası'na çıkmıştık ve bayağı toprakları genişlettik abi. Bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm geçen bölüm dediğim gibi bu itlere artık saldırmanın zamanı geldi. Şimdi ben ordu basacağım. Ee, ama ondan önce orduları bir toplayalım abi. Ne kadar bir ordumuz var bir görelim. Hadi bakalım abi. Çok fazla ordu basmam lazım. Bu arada bu savaşa tek girmeyi düşünüyorum. Müttefikimiz Bizans'ı çağırmayı pek düşünmüyorum. Ona toprak vermeyeceğim abi. Bütün topraklar, bu toprakları benim olacak. Şimdi hepsini bir toplayalım. Adamın sınırda mesela on beş bin ordusu var. Savaşmadan önce sınırlarımıza gözcü kuleleri dikeceğiz abi. Bakalım ne kadar orduları var. Şimdi bizim yetmiş sekiz bin ordumuz var. Başka yerde var mı? Şöyle baktım, yok. Tamam abi. Ee, şöyle oto asimilasyonları neden yapamıyorum? Evet, yapamıyorum. Neyse, şimdi yetmiş sekiz bin bir başkente gitsin abi. bir milyon altınımız var. Çok güzel. Ondan önce tabii ki ekonomiden war ekonomiye geçiyorum. Geçtim. E, ampulümüz gelmiş. Bunu bir ver abi rastgele. Savaş planından falan direkt saldırı planına çekiyorum. Şimdi hacı. Otomatik bir şekilde kanun puanı yok zaten. Buradan mobilizasyondan bas abi. Artık nüfusumuz daha fazla olduğu için kolay bir şekilde asker basabiliyoruz abi. Gayet güzel. Şimdi güzelce basalım. Para da bitti zaten. bir milyon altında kullandık. Şimdik evet, güzel bir şekilde basmışız orduları. Hepsini yine başkentte toplayacağım abi. Gelin. Siz şuraya gidin. Hepiniz gidin abi başkente. Ee, yaklaşık bir milyona yakın bir asker basabilirsem, çok istiyorum basmayı. Böyle sağlam bir orduyla gireceğiz abi. Başka var mı? Başka başka burada şey var. Tamam, gel. Bu arada buradaki Kıpçak bizim vasalımız abi. Bunu da söyleyeyim. Geçen bölümlerde bu İdil Bulgarları bize dalmasın diye orada vasal saldık. O duruyor orada. Dursun hacı. Zaten bize isyan edemez. Başka yerde de ordumuz yok sanırsam. Abi çok da şey olmamış. İsyan çıktı. Anam isyan. Ne diyorsun? Abi isyan olmaz ya. İsyan olmaz hocam. İnşallah bu seride de isyanlarla başımız derde girmez. Bakalım abi, bakalım. Bu arada oyunun müziği yine çok fazla. Yani çok dengesiz yapmışlar müziği. Güzel güzel. Şuraya da saldırın hacı. Bitsin şu işkence. Gayet güzel. Şimdi bu isyan neden çıktı? Çünkü mutluluk yok. Abi yapma ya. Neden mutluluk yok burada? Bu mutlulukları şey yapmam lazım. İnşallah bug'a girmez bu arada. Yine yüzde sıfıra düşmez mutluluklar.
Bakalım. Biraz arttıralım. Festival yap abi. Bu arada bu muhtemelen altıncı bölüm. Evet, altıncı bölüm bu. Şimdi arkadaşlar ben ne demiştim? on bölümü geçmeyecek demiştim. Muhtemelen de geçmez. Çünkü hani dört bölüm daha çekersek Orta Doğu'yu bayağı kontrol altına almış bulunuruz ya. Şimdilik e, isyan riski hala var abi. Çüş ya. O neymiş öyle? E, biraz daha ekonomi kastıktan sonra ben vergi almayacağım ki mutluluk oranları at, artsın abi. Aynen öyle. Ama şu an maalesef vergi almak zorundayım. Para yok çünkü. Evet, hazırsak bir tur daha ordu basmanın vakti geldi hacı. hacı. Evet, konuşamıyorum. Olsun olsun. Hiç sıkıntı yok. Bas abi, tüm parayla basacağız. Bu itler çok güçlü. Bizden de güçlü olabilirler. Kaçıncı sıralar? Altıncı sıralar. Bizden güçlü değiller ama bizden o teknoloji bakımından güçlüler. Savaşmadan önce bir teknoloji yatırımları yapalım abi o zaman. Aynen öyle. Bir teknoloji basalım. Ee, dur trade barrier değil de. Acaba ekonomilerini mi yok etsek lan? Olabilir bak. Ama bakalım ne olur ne olmaz, ben ellemeyeceğim onu. Beşinci sıraya geriledik. Muhtemelen nüfus ve ekonomi gidiyor şu an asker bastığımız için. Evet, gayet güzel bir şekilde orduları bastım abi. Bu kez bayağı çıktı galiba. Şimdi tüm ordular şurada bir toplanın abi burada. Aynen. Tamam, bunlar gayet güzel. Şimdi siz de şurada bir toplanın. Gayet güzel asker bastık ya bu tur. Güzel, mutlu etti beni bu asker sayısı. Siz de gelin buraya bakayım. Var mı başka? Siz direkt başkente gidebilin. Gidebiliyorsunuz zaten. Başka var mı? Başka yok abi. Güzel. Burada sağlam bir ordu basmışız. Süper. Gidin abi. Evet, iki yüz bini aştı ordumuz. Hatta üç yüz bin. üç yüz bin abi. Çok güzel. beş yüz abi, bir milyon bence biraz çok fazla bir sayı. Burada ne olmuş lan? Oo, Pala. Pala Empire. Hindistan'da bazı savaşlar var. Şimdi hacı, biz bence beş yüz bin asker yeter bunlar için. Ama ondan önce dediğim gibi buralara ben ne yapacağım? Gözetleme kulesi abi. Çok önemli. Yani bakalım ne kadar orduları var. Gerçekten bilmiyorum. Şöyle her yere bir tane dikiyorum hacı. Güzel. Evet, gördüğünüz gibi adamların ordu sağlam. En az bunların iki katı orduyla girmemiz lazım. İki katı yeterli olur. Şöyle ben yine bir gözetleme kulesi yapıyorum abi. Aha, şey bitti. Kaynağımız bitti ve kaynak gelmiyor lan. Neden kaynak gelmiyor peki?
Eyvahlar olsun. Hoş olmadı bu. Hiç hoş olmadı. Ee, yine bir milyon paramız var. Ben yine ordu basmaya başlayacağım da yok. Şimdi değil. Şimdi şey yapıyoruz. Ee, ekonomi. Teknokratik ekonomi ve bas abi. Araştırma basıyoruz. Bakalım. Bak ne güzel artıyor araştırmamız. Para da bayağı hızlı bir şekilde bitti ha. Evet. Para gitti. sekiz puan gelmiş abi. Süper. Bunu neye verebiliriz? Yönetime hiç vermemişiz. Biraz yönetime beş puan ver. üç puan kaldı. Bunda nüfus artışına. Şimdi biraz para biriksin. Tamam. Yine araştırma yatırımlarını yapmaya başlayalım abi. Bu yükleri araştırmada geçmemiz lazım savaşmadan önce. Bu bölümün tek savaşı bu yüklerle olacak. Büyük de bir savaş olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bunu otuz yap. Bunu da otuz beş yap. Güzel. Kaç puanımız var? bir nokta iki, bir nokta dört. Oo, bunun şeyi var lan. Zagve. Zagve kim? Zagve bu. Umurumda değil. Şimdi Fatimiler abi, en zorlayacak Fatimiler abi. En zorlayacak onlar. Kimse de bizi sevmiyor ha. Şuna bakar mısın? Orta Doğu'da kimse bizi sevmiyor. Hepsini alacağız. Şimdi abi biz ekonomik olarak bunlardan üstünüz. Bizim Bizans İmparatorluğu müttefikimiz hani en olmadı Bizans'ı çağırırız. Şimdi ee, yine bir tur para biriksin. Bas abi. Bitene kadar. Para bitene kadar bas bas bas. Hızlı hızlı basalım abi. Ekonomi yatırımları yapsam mı acaba diye düşünüyorum. dört puan daha gelmiş. Evet, şu an yakaladık bunları. Ee, ekonomiye ver ya. Ekonomi çok önemli. Bence bir tur daha basıp bunları geçelim abi. Ondan sonra kafa rahat. Para gelirimiz bu arada çok artmıştır muhtemelen bu yatırımlarla birlikte. Evet, altın çağındayız bilim hakkında, bilimde. Şimdi abi üç puanımız var. Ordu bakımına hiç vermişiz. Ver abi, ordu bakımına ver. Gayet güzel. Şimdi abi biraz para biriksin. Buradan hemen e, yok bu değil. Ekonomiden war ekonomiye geçiyoruz. Para biriksin. Güzel, para birikti. Bir tur daha ordu basalım abi. Haydi. Bu arada niye basamıyoruz? Çünkü neden basamıyoruz lan hakikaten? Allah Allah. Nüfus mu bitti acaba? Bilmiyorum. Neyse basalım abi. Para bitene kadar. Para biraz yavaş bitiyor. Muhtemelen ordular az para yiyor ya. Olabilir bak o. Aynen. Abicim e, otomatik asimilasyon yapar mısın? Aynen böyle. Aynen. Otomatik asimilasyon yap. Benim canımı sıkma. Buradan orduyu basmaya devam edelim. Bakalım abi, para bitene kadar basacağım. Ne kadar ordumuz olacak merak ediyorum. Şimdi beş yüz bini aşarsa yeterli olur abi. Şimdi güzel, para bitsin artık. Abi ben bu basıyorum, hızlandırıyorum burayı. Para bitince geliyorum.
Evet arkadaşlar. Bütün parayı harcadım neredeyse ve oğlum ülkenin dört bir yanından her yerden ordu çıkmış. Şimdi burayı da hızlandırıp orduları başkente yolluyorum. Evet arkadaşlar. Şu an beş yüz elli bine yakın ordu çıkarmış bulunmaktayız. Ya evet, şu an beş yüz elli bin kişilik bir ordumuz var. Bu ordu gayet yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdilik paramız çok. O yüzden biraz vergileri kısıyorum ve araştırma yatırımlarını ve ekonomi yatırımlarını bir parça şey vereceğim. Malları da verelim. Şöyle beş de buna verdim. Aynen. Şimdi kaç sınırımız var onu bir hesaplamamız lazım. Şimdilik bir, iki, iki sınır tamam. Burası güzel. Peki buradan sınır geçiyor mu? Geçmiyor. Ee, şimdi Bizans bizim müttefikimiz. Buradan da saldırabiliriz abi. O zaman onlu hesaba katalım. bir buradan iki. Tamam mı? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sınır burada. Güzel. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Biz kabaca otuz diyelim. beş yüz elliyi otuza bölünce ne oluyor? Şöyle on yedi bin civarı falan ordu gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi şöyle ki on yedi bin civarı gerekiyor ama ben bu ana cephe burası olacağından dolayı buralara yirmişer bin asker koymayı düşünüyorum. O zaman ben bir askerleri yerleştirip geliyorum abi. Evet arkadaşlar, her yere orduları dizdim. Denizde de kırk beş K askerimiz var. Denizden de çıkacağız. Evet, hazırsak başlıyoruz abi. Çok heyecanlıyım. Çünkü garanti bir şekilde yeneceğimizi düş- söyleyemem. Hala adamların fazlaca askerleri var sınırlarda. Burada pek asker gözükmüyor ama bakalım. Bak burada yirmi beş bin, on bin. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bonuslarımız full. O yüzden pek, e, o konuda endişeli değilim. Ama bakalım. altı yüz on bin. Ekonomimiz bayağı hasar almış bu asker basımlarından dolayı. Şimdilik savaş planı saldırıda gayet güzel. Hazırsak başlıyoruz abi. Ee, bütün ülkeyi al ve savaşa başlayalım. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım. Buradan bir saldırmayalım. Buradan bir saldırmayalım. Ana cepheden bir taarruza kalkalım abi. Yürüyün. Yürüyün.
Çok heyecanlı lan. Vallahi bak. Sen buradan, sen buradan. Sen de ikiye bölüneceksin hocam. Tamam, burada okeyiz. En önemlisi burası. Burada çok kalabalıklar abi. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum mesela. Şimdi ee, şu bir, iki, üç, üçe böleceğim. Çok da bölmek istemiyorum çünkü çok fazla bir asker yok denizde. Ha, bitti abi hareket puanı nanay. Bakalım. Önce onlar dalıyor. Ve evet, biz daha az kayıp veriyoruz. Gayet güzel. Bak bin kayıba karşı neredeyse üç bin kayıp. Ve şimdi bizde sıra. Haydi bakalım. Saldır. Bu savaşı kazanacağız ve Orta Doğu artık bizim olacak. Ve bu savaşla birlikte şey yapabilir miyiz abi? Anadolu'nun kapıları bize açılıyor mu? Vallahi açılıyor. Bak Anadolu'ya giriyoruz ya. Hayırlı olsun abi. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bak şuradaki ordu buraya çıkıyor. Sen de buraya gidiyorsun. Ee, bu arada yirmi beş binlik askerlerini yok etmişiz burada abi. Çok güzel. Harika haber. Ee, sen böyle karşındaki eyalete saldır bakalım. Ee, şimdiki sen buraya, sen buraya, sen buraya. Aynen böyle dalabiliyorsunuz. Güzel. Buraya destek at. kırk bin de buradan gitsin. Hareket puanımız var. Güzel. O zaman saldırıya geçin abi siz. Evet, bu kadar geçebildin. Tamam. Atladım turu. Önce yine onlar saldırıyor ve yok oluyorlar. Hadi bakalım, sıra bizde. Çok güzel abi. Aa, orada bir durdurdu bizi. Hallederiz. Sıkıntı yok. Çok bir ordusu yok orada. Güzel, orada bayağı patlattık ordularını. Anadolu'dan da saldırıya geçiyoruz. Süper abi, süper. Bu savaşla birlikte artık Bizans'a ihtiyacımız da kalmadı. Bizans'a saldıracağız abi. Zaten güçlü bir ülkede değil Bizans. Dur, burada yanlış yaptın. İkiye bölüneceksin. Ee, buraya saldır. Aynen öyle. Şöyle. Tamam. Sen ikiye bölüneceksin. Evet, bence beklediğimden daha kolay oldu ya. Hani biraz daha zorlar diye düşünüyordum ama yani eşek gibi asker bastık ya. Bir zahmet yani. Bir zahmet kolay olsun. Şimdilik siz buradan taarruza kalkın. Aynen hocam. Kalk bakalım. Buraya sen de sen bekle biraz. Sen çok bölünüyorsun. Sen de bekle biraz. Ee, geçtim turu. Önce onlar dalıyor. Tamam, onunla pa- parçaladık onları. Güzel. Bak bonuslar hakikaten çok güzel işe yarıyor ya. Bak bonuslarımız olmasa şu an biz valla bu kadar ilerleyemezdik. Çok güzel. Anadolu'dan da şu an Anadolu'da herhangi bir direnişle karşılaşmadık. Bu da iyi bir haber bizim için. Şöyle saldırılarınıza devam edin. Sen ikiye bölüneceksin. Tamam mı? Sen de taarruza kalk artık. Zaten burada ordular olmadığı için asker sayısı pek de önemli değil. Ee, şöyle üçe bölünüyorsun. Gayet güzel. Arkada sakın ordu kalmasın. En nefret ettiğim olay. Siz de taarruza başlayın abi. Güzel.
Ee, arkada ordu mu kalmış? Kalmasın. Kalmasın. Evet, başkente giriyor muyuz abi? Başkente giriyoruz diye düşünüyorum. Başkent düşecek. Ee, şöyle şuraya bir yarısını gönder. Gayet güzel. Bütün orduları hareketlendirdik. Geçtim turu. Önce onlar saldırıyor ve başarılı olamıyorlar tabii ki. Güzel güzel. Anadolu'dan gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Peki başka toprağım var mı bunun? Çünkü kapitüle olmanı istiyorum. Bayağı ilerledik. Başkent Bağdat düştü. Harika haber. yüzde elli üçü kapitüle olmuş. Evet abi, adamın ta Endonezya'da toprağı var. Kapitüle olmayabilir bu. Hoş değil. Hiç hoş değil. Mutsuz etti beni bu durum. Çünkü abi hiç yani oralara bulaşmak istemiyorum. Ama bakalım ya, belki kapitüle olur lan. Yani belli mi olur? Bilmiyorum. Arkada ordu kalmaz. Zaten bu saatten sonra da pek bir şey olacağını zannetmiyorum. Bunlar yok oldu zaten. Gayet güzel abi. Saldırılarınıza devam edin. Şöyle gidin abi. Aynen sen de git. Buradan saldır. Tüm ordularda hareketlendirdiğimize göre turu atlamanın vakti. Güzel. Saldırın. Hızlı hızlı geçiyorum. Zaten yok ettik. Kayıpları çok merak ediyorum ama bak. Kayıpları hakikaten merak ediyorum. Şu an bu, bu savaş bizim bu seride elde ettiğimiz en büyük zaferdir abi. Aksine iddia edemezsiniz bile yani. Adamlar eridi bizim ordumuzun karşısında ya. Şanlı Selçuklu ordusu karşısında. Yürüyün abi. Sen oraya. Bak bu tur kapitül olabilir mi bilmiyorum. Yok. yüzde altmış iki. Bilmiyorum. Olmayabilir. Zaten öyle bir beklentim yok. Güzel, devam et. Sadece bir yerde bizi yenmeyi başardı. Ki o da bu tur yok olacak zaten. Evet, yok oldular. Abi bir kapitül olsan ne güzel, güzel olur biliyor musun ya? Vallahi çok mutlu olurum. Ama olmasan da dünyanın sonu değil tabii ki. Evet, yine onlar saldırıyor. Ve biz an itibariyle Orta Doğu'daki Abbasi varlığına son vermiş bulunuyoruz abi. yüzde yetmiş dört bir savaş skoru elde ettik. Kayıpları görüyorsunuz abi. yirmi yedi bin beş yüze iki yüz elli bin kayıp. Şimdi bizim dört yüz elli iki puanımız var ve hepsini alamıyoruz maalesef. Ee, ben de ne yapmıyorum? Aslında bir şey diyeyim mi? Aslında buraya gidilebilir ha. Dur bir dakika. Bak şimdi. Aslında giderim ben buraya. Orayı alacağımdan değil de sadece bu Orta Doğu toprakları tamamıyla almak istiyorum. Direkt abi ikinci bir savaş olmadan bunların fişini çekeceğiz. Tüm ordular bir denize çıksın abi buradaki. Tamam mı? Siz de gelin abi. Siz de gelin. Siz de gelin. Tamam, onlar kalsın. dört yüz bin asker. Bunu seçiyorum ve nerede bu it abi? Yürü. Yürü. Evet, kapitüle olacaklar abi. Yapacak bir şey yok. Bir şekilde olacaklar.
İşte bu. İşte bu. İşte bu abi. Süper. altı yüz altmış altı puan. Gayet güzel. Şimdi tüm toprakları oh burada veriyorsun. Burada almıyorum değil mi? Toprak alamadım. Tamam, burada toprak almayayım. Ee, azıcık kaldı. Azıcık kaldı. Bunları da ben bu, bu bölüm bunları hallederiz ha. Bu bölüm bunları hallederiz. Böyle bir barış anlaşması yapalım. Ee, peki benim dört yüz binlik ordum nerede? Tam buraya gelmiş. Şimdi direkt hız kaybetmeden sınırlara gelişi güzel bir şekilde rastgele bir şekilde orduları diziyorum. Barış anlaşması bittiği anda bu yiğitlerin varlığına son veriyoruz arkadaşlar. Aynen öyle. Bu arada Fatımiler gerçekten aslında Fatih birinci sıradalar abi. Ekonomiye bakar mısın? Bayağı da kişiyle savaşıyor aslında. Bak İngiltere'yle savaşıyor. Burada İngiltere güçlü bir ülke. Ama bilmiyorum. Bak Fatimi yeniyor. Fatimi çok... Ya Fatimi'yi nasıl yapacağız ya bilmiyorum. Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Şuraya gel bakalım. Şöyle gel. Aynen böyle. Yarısını bölün. Sen de buraya git. Gayet güzel. Şimdi sana küfür etmem lazım. Ee, bir de tabii ki anlaşmanın bitmesi lazım. on iki tur. Devam et. Evet Zagve sen bir yürü git. beş tur. Evet abi. Galiba bunları burada yatırıyoruz. Süper. Saldırın. Ee, bu vesileyle birlikte başkentimizi de taşıyacağız abi. Başkenti nereye taşıyacağız? Başkenti İsfahan'a taşıyabiliriz. İsfahan bizde değil mi? Evet bizde. Nerede? Burada. Güzel. Şöyle bir... Aa bir, bir dakika. Kapitül olmaz ki bu. Gerçi kapitül olmasına da ihtiyacım yok gerçi. Bunları direkt alıp savaşı bitireceğim ya. Saldır abi. Saldır. Arkada ordu kalmasın. Güzel güzel. Güzel. Son toprak abi. Orta Doğu'daki son toprakları. Şöyle tüm ordu burada bir birleşsin de. Evet arkadaşlar. bin yüz kayba karşı yaklaşık otuz bin kayıp verdirmişiz. yüz otuz altı puan. Hepsini ver. Ve an itibariyle bu yiğitler Orta Doğu'dan atıldı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bu vesileyle dünyanın en güçlü üçüncü ülkesi olma ünvanına eriştik abi. Hayırlı olsun abi. Süper. Ve barışımızı da yaptık. Evet, sınırlarımız çok güzel gözüküyor şu an. Bir sonraki bölümün amacını, yapacağımız şeyleri söyleyeyim. Şanlı ordumuzla bakın çok da kayıp vermemişiz ha. Şanlı ordumuzla ne yapıyoruz? Bizans'a sefere çıkıyoruz abi. Bizans'tan Anadolu'daki toprakları alacağız. Mümkünse buradaki batıdaki Bizans topraklarında vasalım yapmaya çalışacağım. Ama belli olmaz. Neyse, buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Harika bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Siz de öyle düşünüyorsanız videoya bir like atıp kanalda bir abone olmayı ihmal etmezseniz gerçekten çok sevinirim. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.